Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait sekiz Ocak iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, gündelik işlerinizi halletme konusunda çok da şanslı olamayacağınızı bilmelisiniz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Son zamanlarda çevrendeki insanlarla fazlasıyla anlaşmazlık yaşadığını fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sorunların ve anlaşmazlıkların temelini keşfedebilmen adına yalnız kalabileceğin anlarda düşüncelere dalman olacaktır. Bu sayede ilişkilerini daha fazla yıpratmadan sorunları çözebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda sorun varsa, her şeyden önce onu çözümlemeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız. Başarı, aslında çok da uzağınızda değil. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekiyor. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Bilinçli harcamalar yaptığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. İkili ilişkilerin tamamen istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Beklentilerinizin karşılık bulması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Aceleden kaçınmanız gerekiyor. Adrenalini doruk noktalarda hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın bir arkadaşınla birlikte sınırları zorlamak isteyebilirsiniz. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kontrolü kaybetmemeye özen göstermen olacaktır. Aksi takdirde heyecan sevdan sana daha büyük sorunlar doğurabilir. Öte yandan günün sonlarına doğru ilkokul yıllarından bir arkadaşınla karşılaşman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çelişki içerisine girebilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğine tam olarak karar veremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Seviyorsanız, peşinden gidin ve belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Finansal olarak rahat edebileceğiniz bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bilinçaltınızdaki olumsuzlukların tamamen ortadan kalkamasını sağlamalısınız. Kendinizi tamamen toparlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların bilincinde olduğunuz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Her ne kadar çevrendeki baskıcı insanların seni domine etmesinden rahatsız oluyorsan da sana tavsiyem, tepkilerini daha uygun bir zamanda dile getirmen olacaktır. Gün içerisinde karşılaşacağın gündelik sorunlara öncelik vermek isteyebilirsin. Öte yandan yakın arkadaşlarınla içinde bulunduğun durumlarla ilgili dertleşmek, kafanın rahatlamasını sağlayabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinizle ilgili her şey daha iyiye gidebilir. Karmaşıklığa izin vermediğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatları tamamen kontrol altına almanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel konularda belirsizlikler gündeme gelebilir. Adım atma noktasında ne yapmanız gerektiğine tam olarak karar veremeyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Son zamanlarda profesyonel hayatında sergilediğin başarılar seni uzun vadede istediğin pozisyonlara taşıyabilir. Fakat bu durumla ilgili öğrendiğin her yeni gelişmeyi kendine saklamanı öneririm. Ne kadar az insan ilerlemenin farkında olursa, hedeflerin o kadar az tehlikeye girebilir. Öte yandan başarılarını kıskanan insanlara karşı da dikkatli olmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal hissetmeye başlayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları çözüme kavuşturmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işler tam da istediğiniz gibi ilerlemeyecek. Köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bugün, maddi anlamda bazı sorunlar yaşanabilir. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, beklentileriniz konusunda adım atarken daha temkinli olmalısınız. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmak için biraz daha sabırlı olmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Son zamanlarda hayatında ve çevrende olup biten olayların pozitif yönlerine odaklanmaya çalışıyor olabilirsin. Sana tavsiyem, bu tavrına devam etmen olacaktır. Bu sayede karşılaştığın sorunları çözüme ulaştırman bir o kadar kolaylaşacak. Öte yandan çevrende sürekli negatif duyguları öne çıkaran insanlarla açık bir dille konuşmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Karmaşıklığa izin vermediğiniz sürece daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları gözünüzde büyütmekten kaçınmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok uzağınızda değil. Bugün, maddi koşulların değişim gösterme ihtimali var. Koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, iç dünyanızdaki sorunların üzerine gitmek ve çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. İçsel sorunların sizi fazlasıyla zorlayabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Beklenmedik sorunlara ve sıkıntılara kendinizi hazırlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlu bir haftayı geride bıraktın ve artık boş zamanının tadını çıkarmaya sonuna kadar hak kazandın. Sana tavsiyem, iyi giden gününü kimsenin mahvetmesine izin vermemen olacaktır. Bu sayede kendine ayırdığın bugün de kafanı rahatlatacak tüm aktiviteleri gerçekleştirebilir ve kendini gelecek haftaya hazırlayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Bilinçli olmanın sizin açıdan daha iyi olabileceğini unutmayın. Bugün, maddi anlamda biraz daha toparlanmaya çalışmalısınız. Fırsatları doğru anlamda değerlendirmeye çalışmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, birbirinden farklı enerjiler alıyorsunuz. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeye çalışmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız, sizin açınızdan daha iyi olabilir. Çevrendeki insanlarla fikir ayrılığına düşsen de tartışmaktan kaçınacağın bir gün seni bekliyor. Bunun nedeni artık tartışmaların içinde olmaktan fazlasıyla sıkılmış olman olabilir. Sana tavsiyem, kaçınmaya devam etmen olacaktır. Öte yandan zihnini rahatlatmak adına gün içerisinde kısa bir yürüyüşe çıkabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli olmaya çalışın. Duygularınızı ifade etmek isterken, herhangi bir sorunla karşılaşacak olursanız da üstesinden gelmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermek isteseniz de zorlanabilirsiniz. Sorunların ve sıkıntıların sizin açınızdan zorlayıcı olma ihtimali de var. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Toparlanmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Yaratıcılığının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda özellikle evde olduğun anlarda yalnız kalmaya çalışman, bu yaratıcılığını üreticiliğinle birleştirmen için doğru hamle olabilir. Öte yandan günün sonlarına doğru istemediğin bir sorumluluk üstlenmek durumunda kalabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken zorluk yaşanabilir. Toparlanmaya çalışın ve ilişkinize odaklanın. Bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ifade ederken zorluk yaşanabilir.
Dengeli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bilinçli olmanız gerekiyor. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve toparlanmaya çalışmalısınız. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi genel olarak ön planda tutmak isteyeceksiniz. Genel olarak sorunları gözünüzde büyütme ihtimaliniz var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özgürlüğünün kırmızı çizgin olduğunu herkese hissettireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle sınırlarını ihlal eden insanlara karşı sergilediğin sert tavır, durumu onlar için de gayet net bir şekilde ortaya koyacak gibi duruyor. Bu sayede ilerleyen süreçlerde benzer sorunlarla karşılaşmaya bir son verebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı açığa çıkarmaktan kaçınmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bilinçli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Bugün, maddi sıkıntılarınızı masaya yatırmalı ve toparlanmaya çalışmalısınız. Her şeye hazırlıklı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla anlaşmakta zorluk yaşanabilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Kendini oldukça sinirli hissediyor olabilirsin. Bu nedenle gün içerisinde seni normalde sinirlendiren olaylardan özellikle kaçınman doğru karar olacaktır. Aksi takdirde insanlarla arandaki ilişkiyi fazlasıyla yıpratman mümkün. Öte yandan gün içerisinde bazı akrabalarının yardımına ihtiyacı olabilir. Sana tavsiyem, geçmişte senin yanında olan bu insanları yalnız bırakmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz olsun kendinizi toparlamaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da toparlanmaya çalışın. Hislerinizi belli etmekten kaçınmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli olmalı ve gözünüzü başarıya dikmelisiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacaksınız. Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmalısınız. Fırsatları daha net değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önceliklerinizi belirleme konusunda zorluk yaşanabilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız.
Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Son zamanlarda fazlasıyla çalışıyor olabilirsin. Fakat bu duruma bir son vermen gerektiğini hatırlatırım. Özellikle kendine ayırman gereken vakitlerde kendi geleceğini ilgilendirmeyen işlerle uğraşman yalnızca başkalarının işine yarayacaktır. Bu nedenle buna bir son vermelisin. Kendine ait zamanları yalnızca kendin için kullanmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. İçsel sorunların ilişkinizden uzak durması için açınızdan daha iyi olabilir. Toparlanmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi gereğinden fazla zorlama ihtimaliniz var. Bilinçli olduğunuz sürece başarı aslında çok da uzağınızda olmayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da sizin açınızdan önemli. Son zamanlarda zihinsel ve fiziksel olarak fazlasıyla yorulmuş olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, artık boş vaktinin tadını çıkarman olacaktır. Özellikle bu vakti sevdiğin insanlarla birlikte paylaşman, kafanın dağılmasının yanı sıra fazlasıyla eğlenmeni de sağlayabilir. Öte yandan gün içerisinde seni heyecanlandıracak bir teklif alman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kişisel olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya oldukça yakınsınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalması için gerekli olan adımı atmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha kontrollü olmalısınız. Gereğinden fazla harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.